Evet arkadaşlar, kirayı çok alan artık ev sahipleri maalesef arkadaşlar bir bir yok olmaya mahkum oldu. Evet, ben TRT1 Haber'den Ali Ersin Varol efendim. Şimdi haberimizi yayınlıyoruz. Evet, kiracı sapı, evet efendim. Alo efendim, evet ben kiraya veriyorum. Ne kadar efendim kiranız? 15 bin liracık canım. Bir de hava depozito parası var 25 bin lira. Peki efendim, görüşelim de şu kirayı alalım. Şunu bir zahmet. Efendim size ödeyemeyeceğim. 14'lü kolverle ödemeyi düşünüyorum. Ne 14'lü mü? Yapma abi. Evet, sen gariban kardeşim, sen buraya gir. Az buçuk kira öde yeter. 500 lira öder yeter. 500 lira. Evet. Evet, TRT1'den Ali Ersin var efendim. Bir can alındı. Kira öderken efendime söyleyeyim, ev sahibiyle kiracı takıştı. Bir kişi öldü efendim. Haberlerimiz öğleden sonra devam edecek. Evet arkadaşlar, şu, evet plaza ne kadar istiyorsun? 25 milyon dolar aylık. Ya kardeşim benim, bu kirayı kimse ödeyemez ki. Dalga mı geçiyorsun? Hadi git işte kardeşim ya. Peki o zaman kirayı ödeyeyim bari. Çıkar çantayı evladım. Evet efendime söyleyeyim tabi arkadaşlar bu arada plazayı kiralayan adam ölür. Bu mülkü de devralıyorum. Garibana fukaraya devredeyim bari. Evet efendim, İstanbul Emniyet mi efendim? Komiserim, birisi öldürüyor habire bir ev sahiplerini öldürüyor. Adamları cinayetler ard arda gidiyor efendim. Evet, evet kardeşim, bu bodrum kata ne kadar istiyorsun? Abi senin için 15 bin lira olur. 15 bin lira çok, 500 lira versek olmaz mı? Yok abi olmaz, kurtarmaz. Demek kurtarmaz ha? Peki kiranı aldım. Bunlar, sen de buraya gir gariban kardeşim. Anladın mı? Evet arkadaşlar, seri seri öldürüyor tabii. Hepsini birden. Bunun gerçeği de olabilir, sahtesi de olabilir. Evet. Demek ki Hacı Baba buraya bu kadar kira istiyorsun ha? Benim adım Kerim, adamı severim. 500 liracık yeter. Oğlum hadi git kış kış.
Neyse vereyim dur kirayı bir dakika. Ha, vereceğim mi? Ha, tamam. Çıkart makinalı evladım. Hacı abi rahmetliye kavuştu. Hacı anne artık burayı 500 liraya kiraya veriyorsun. Tamam oğul bana bir şey yapma gözünü seveyim. Ne yapalım? Kader utansın. Ölmek benim kaderim artık şarkısını yazıyorum. Evet, seri katil iş başında Ali Ersin Varol efendim. Kaç tane ev sahibini düdükledi efendim. Pardon yani özür dilerim. Makinalı tüfekle öldürdü efendim. Evet. Kardeş bu dükkana ne kadar kira istiyorsun? 35 bin dolarcık canım Bağdat Caddesi'nde. 35 bin doları anan mı ödeyecek lan? Evet, Kadıköy Moda'da efendime söyleyeyim tarama gerçekleşti. Efendime söyleyeyim TRT 1 Haber'den. Ölen ölene efendim, kalan kalana. Bu arada giden giden oluyor yani. Efendime söyleyeyim vatandaş çıldırdı herhalde. Ben neyi deliyim şu Moda'daki dükkanı kiraya almak istiyorum. Hadi git ya kardeşim Niğdeli'ye git. Demek Niğdeli'ye şey vermezsin ha. Al sana al al al. Oo. Evet arkadaşlar, TRT 1'den Ali Ersin Varol maalesef Kadıköy'de bir tane daha adam da kaybettik. Rahmetliye kavuştu. Allah rahmet eylesin. Yeri cennet olsun arkadaşlar. Kesik çayır bulanır mı? Soğuk sular içilir mi? Evet arkadaşlar, şakayla karışık Ersin Babalaşık. Ama bunun gerçeği de olabilir tabii. Yani millet kendine arasın. Kesik çayır bulanır mı? Soğuk sular sulanır mı? Fazla kiraya verme, 3500 lira yeter herkese. Yoksa bakarsınız ki erkek cennetine gidersiniz. Kesik çayır bulanır mı? Soğuk sular sulanır mı? Aman ne desinler desinler, şeker yesinler ev sahipleri. Bu dükkanı garibana versinler. Aman desinler. Şakayla karşı gelsin baba.